Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, sorunlarımız e, hep devam eder. <laughs> Sorunsuz hayatımız yok zaten. Ama umarız az sorun olur. Bendeki sorun da şu ışıktaki yansımayı hala şey yapamadım, kaçamıyorum. Her neyse artık hemen bilgiye geçip e, vakit kaybetmeden onu verelim. Şimdi Wi-Fi ile ilgili birden fazla video çektik. Neredeyse seri haline geldi arkadaşlar. E, artık bunu son e, olarak çekip e, tabii ki başka bir yeni bir cihaz ya da başka bir şey olur. E, özellik olur. Onun tanıtması gene ayrı bir konu olur. Fakat e, Wi-Fi standartlarıyla ilgili ya da ünlem işareti ile ilgili son bir şey çekip videomuzu çekip sonlandıracağız arkadaşlar. E, gerektiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz zaten e, kanalımızda e, birden fazla e, Wi-Fi ile ilgili hem oynatma listemizde hem de e, videolarımızda mevcut. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. dört tane videomuş arkadaşlar. Bunu da kısa bir güncelleme gibi kabul ederim. Çünkü e, biliyorsunuz zaten e, e, yani Windows'ta bile ya da gerekli yazılım geliştiren e, firmalar bile hani sundukları şeyde ufak tefek hata oldukları zaman bunu güncelleştirmeye, düzeltmeye çalışıyorlar. Bizimki de bu tarz bir şey olsun. Böyle düşünelim en azından. E, çünkü e, ben bu cihazın e, kendi eski dona cihazlarıma uyum sağlaması için çok uğraştım. E, yani şöyle söyleyeyim. Müşteri hizmetlerine kadar zaten daha önceki videoları izlerseniz e, bunun bilgisini alırsınız. E, yine de kısa bir detay geçeyim. E, müşteri hizmetlerine kadar ulaştık. E, yani kablo olarak sıkıntı olmuyor ama kablosuz da mutlaka kopukluklar oldu. Yani uzun süreli olsa, kısa süreli olsa kopukluklar oldu. Bu da <clears throat> benim değişik çareler aramama e, sebep oldu. Bu da birden fazla cihaz çalıştırsanız çalıştırmasanız da fark etmiyor arkadaşlar. Ee, yine sorunlar ara ara devam etmeye başladı. Hani farklı biz sunduğumuz e, çözümler olsa da en son bulduğumuz artık e, bu. Şöyle de arkadaşlar. Yine şu menüden wireless'e giriyoruz arkadaşlar. E, şu arkadaşlar açık olacak arkadaşlar. Bizdeki çalışan Wi-Fi standart ise G standartı olarak artık e, oturdu. Neden dersiniz? En son çektiğimiz videoda iki hafta geçmiş. iki haftadan beri e, bir sorun yaşadık hemen anında. E, onu da iki haftadan beri kullanıyoruz. E, şu yaptığımız özelliği Tekrar geri tıklayarak düzeldi arkadaşlar. Şimdi bir sıkıntı olmuyor. Orada ise neden öyle bir şey yaptı? Yine orada bir e, hani e, yine standartlarda sıkıntı oldu sanırım ya da çoklu göndermede sıkıntı oldu. Biz onu oraya tıklayınca ya da tiki kaldırınca düzeldi. Bir zaman için. E, ya da tek cihaz çalıştırıyorduk. O da olabilir. E, sunduğu mesela e, daha eskiye dönecek olursak, videolara dönecek olursak e, şöyle bir aparat var arkadaşlar. E, fark etmez markası. Bunu e, U S B'nize takıyorsunuz. Bu da Wi-Fi olarak görüyor. Eğer Wi-Fi'de sıkıntı varsa bana böyle bir öneride bulunuldu. Gerçekten de çözüyor. Hiçbir sıkıntı yapmıyor ama e, buraya ekstra şey bağlamak gerekiyor. İşte yani eliniz eliniz tosarsa ya Wi-Fi şeyinin şu şeyini kırabilir. Hani olur ya insan dalgınlıkla. E, ya da e, bilgisayarın o Wi-Fi şey U S B e, yuvasını kırabilir, içinden bozabilir. Bir şeyler olabilir yani. Onun için ya da kendi içindeki donanımını kullanamıyorsunuz yani işin gerçeği. E, lafın kısası şu. Bu bir son e, çekimde hani Wi-Fi ile ilgili. Artık e, bu şekilde kullanabiliriz. En azından ben kullanabilirim. Ben yaşıyorum şu anda bu sorunu. Yaşayan arkadaşlar da varsa fabrika ayarı nasıl geldiyse o şekilde kullanabilir arkadaşlar. Sadece bantla ilgili sıkıntı yaşarsa bunu buraya, hani buradaki ayarlardan birini deneyerek bunu bulacak. Çünkü kendi bilgisayarının içindeki Wi-Fi kartı ya da donanımı hangisine göre destekliyor onu biz bilemeyiz. Onu buradan ben G'de en stabil çalıştı. Biz, ben de bu şekilde kullanıyorum şu anda. Siz de belki farklı bir şeyde çalışacak. Yani B'de olabilir, e, G'de olabilir ya da hiç sorun çıkartmayacak. Bu videoyu hani hiç izlemeyeceksiniz. Ya da çoklu dağıtımda bir sıkıntı yaşayacaksanız bunu e, yine şey yapabilirsiniz. Hani ünlem işareti yaşayacaksınız. Bunu destekleyebilirsiniz. Ya da videoyu biraz daha ilerisini izlerseniz, şu videodan bahsediyorum. İleride de klasik olan e, elle girilen e, boş e, I P şeylerine girebilirsiniz arkadaşlar. E, o, o ile ilgili çözülecektir probleminiz. Yine de çözülmüyorsa dediğim gibi donanımsal bir sıkıntı var. Servise ya da bu işi yani gerçekten bilen kişiler, e, serviste, bilgisayarcılar, e, bunlar yapabilir arkadaşlar. Böyle destek alabilirsiniz. Ya da hiç de gitmek istemiyorum derseniz yine bunlar size <laughs> işinizi görür diye düşünüyorum. Ee, şimdi buradan herkese e, iyi günler diler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna Hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.